Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölüm döşeğindeyken namaz diye kendine geliyordu. Namaz. Namaz diye kendine geliyordu. Baygın böyle koma hali diyoruz yani, koma. Şimdi komaya girmiş. Yani sekerat Arapçada. Ölüm sarhoşluğu artık. Böyle kendi bayıldığı zaman bir uyanıyormuş, namaz diyormuş. Namaz kaçtı mı? Ölüm döşeğinde. Hazreti Ömer komaya girmiş. Vurdular onu biliyorsunuz, şehit ettiler. Yaralı. Komaya girmiş, yanındakiler üzülmüş. Ya kendine gelmiyor. Şöyle bir ölmedi de kalbi atıyor, nefes alıyor. Şöyle bir kendine gelse de, kendine gelse de kelime-i şehadeti rahat getirsin. Yardımcı olalım. Bir tanesi diyor ki çekilin diyor, ben onu ayıltmasını biliyorum diyor. Yüzüne su atıyorlar falan. Aa. Kulağına eğiliyor. Diyor ki Ömer diyor namaz vakti geldi diye gözünü açıyor.